Tütün endüstrisi daha fazla sigara satıp daha fazla insana zarar vermektedir. İstediklerini yapamayınca ürünlerini değiştirmektedirler. Bunu nasıl yapıyorlar? Eğer sigaralar çok fazla satılmıyorsa, bizim gençler arasında yaptığımız çalışmalar gösteriyor ki sigarayı gösterdiğiniz zaman aman kamyoncu tütünü diyorlar gençler. E, halbuki elektronik sigarayı gördükleri zaman, ısıtılmış tütününü gördükleri zaman işte bakın elektronik bir cihaz, e, sağlıklı, su buharı çıkarıyor, daha zararlı gibi aldatmacıların tekrarını yapıyorlar. Halbuki hiçbiri doğru değil. Elektronik sigarada sigara kadar en az zararlı. E, akut devresinde, yani hemen içer içmez e, sigaranın, e, elektronik sigaranın e, ölçümler gösteriyor ki ani zararları var. Kim bilir uzun vadede ne kadar zararı olacak, daha onu da bilmiyoruz. Beklemek de istemiyoruz yıllarca ne kadar zarar vereceğini. E, neden endüstri bu ürünlere kaydı? Çünkü gençler artık sağlığını korumak istiyor. Onlara daha sağlıklıymış gibi aldatarak yeni ürünler sunmak istiyorlar. Bir de hükümetleri kandırmak istiyorlar. Nasıl kandırmak istiyorlar? E, biz daha az adam öldüreceğiz, o zaman vergiyi azaltalım. Sanki kan parası ister gibi. Yani daha fazla adam öldürünce daha fazla vergi verelim, daha az öldürüyorsak daha az vergi verelim diye. Elektronik sigaralarda ve ısıtılmış tütün ürünlerinde bütün hükümetlere daha az vergi verelim pazarlığı yapar sigara firmaları. Peki son ürünleri artık bu mu olacak? Yani sigaradan çıkacaklar. E, hayır, elektronik sigara da son ürünleri değil. Çünkü açıkça beyan ediyorlar ki yazılı gazete haberlerinde e, bu firmaların müdürlerinin yaptığı beyanatlarda görüyoruz ki geleceğimiz kenevir, yani esrar diyorlar. Bütün sigara firmaları, e, büyük sigara firmaları medikal esrar firması satın aldılar. Bazıları medikal olmayanları da satın aldı. Gelecekte solunum sisteminden esrarı verebilecekleri cihazlar kullanabilmek için solunum cihazları firması da satın aldılar. Dolayısıyla gelecek bize ne gösterecek? Sigara değil, elektronik sigara da değil, o geçiş ürünüydü. Ama uzun vadede su, astımda kullandığımız solunum cihazlarına benzer cihazların içerisine konmuş kenevir, yani açıkçası esrar satılacak gibi görünüyor. Bunları da birçok kendi sayfalarında, yaptıkları konuşmalarda, yurt dışındaki gazete haberlerinde görebiliyorsunuz. O nedenle uyarmak istiyoruz. Tütünün ve nikotinin ve kenevirin her türlüsü zararlıdır. Akciğerler sadece oksijen solumak için yapılmıştır. Onlara başka hiçbir madde lütfen sokmayınız.